Herkese merhaba. Bugün Ereğli Demir Çelik yani EREGL üzerine konuşacağız. Borsa İstanbul'un önemli şirketlerinden biri ama elimdeki verilere bakınca özellikle son dönemde temettü konusunda yatırımcısını pek güldürmediğini görüyoruz.
Evet, maalesef öyle bir algı oluştu son yıllarda.
Cuma kapanışına bakalım. 26 lira 12 kuruş seviyesindeydi. Yaklaşık %1,5'lik bir düşüşle kapattı günü.
Tabii o gün BIST 100 genel olarak eksiydi. Yani tek başına Ereğli'ye özgü bir durum değildi belki ama.
Ama yine de Ereğli'nin durumu biraz daha farklı sanki, değil mi? Eski zirvelerinden epey uzakta seyrediyor.
Kesinlikle o eski parlak günler biraz geride kaldı gibi görünüyor şu an için.
İşte tam bu noktada birçok yatırımcının belki de sizin aklınızdaki o kritik soru geliyor. 2025'te Ereğli'den bir temettü sürprizi bekleyebilir miyiz? Yoksa yine bir hüsran mı kapıda? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarda bizimle paylaşın lütfen.
Aslında bu sorunun cevabı biraz küresel piyasalarda ve demir çelik sektörünün genel durumunda gizli.
Nasıl yani? Biraz açar mısın?
Şöyle ki, Ereğli'nin kaderi büyük ölçüde küresel demir çelik fiyatlarına bağlı. Ve tabii ki bu fiyatları etkileyen en önemli faktörlerden biri de Çin talebi.
Anladım. Çin hapşırsa dünya nezle oluyor misali.
Aynen öyle. Ve şu sıralar dünya genelinde bir ekonomik yavaşlama, hatta bazılarının dediği gibi bir resesyon, yani durgunluk endişesi hakim.
Evet, bu endişe her yerde konuşuluyor.
Bu durum S&P 500'den DAX'a kadar bütün büyük endeksleri baskılıyor. Doğal olarak demir çelik gibi temel emtiaların fiyatları üzerinde de ciddi bir olumsuz etki yaratıyor.
Fiyatlar düşünce de Ereğli'nin kâr marjları.
Kaçınılmaz olarak eriyor, sattığın ürünün fiyatı düşüyor ama maliyetler aynı hızda gerilemiyorsa karın azalıyor. Basit mantık.
Peki işin finansal tarafına rakamlara bakınca ne görüyoruz? Orada durum daha mı net?
İşte orada işler biraz daha ilginçleşiyor, hatta biraz kafa karıştırıcı diyebilirim.
Nasıl yani?
Şöyle, fiyat kazanç oranına yani FK'ya bakıyoruz, neredeyse 40'lara dayanmış. Bu normalde ne demek? Hisse kazancına göre pahalı demek.
Evet, genelde yüksek FK pahalılık göstergesi kabul edilir.
Ama öte yandan piyasa değeri defter değeri oranına yani PDD'ye bakıyoruz, 0,73 gibi oldukça düşük bir seviyede. Bu da teorik olarak şirketin varlıklarına göre ucuz kaldığını gösterir.
Vay canına. Biri çok pahalı derken diğeri aslında ucuz diyor.
Aynen. Hisse sanki bir arafta kalmış gibi. Hani ne yöne gideceğimi şaşırdım modunda adeta.
Bu gerçekten yatırımcının kafasını karıştıracak bir durum. Peki bu çelişki neden kaynaklanıyor olabilir? Piyasa neyi fiyatlıyor?
Bu durum piyasanın hem mevcut zorlukları yani düşük karlılığı hem de belki geleceğe dair bir umudu yani demir çelik fiyatlarının bir noktada toparlanacağı beklentisini aynı anda yansıtmaya çalıştığını gösteriyor olabilir. Ama tabii bu sadece bir yorum.
Anlıyorum.
Bir de şirketin sürekli gündemde olan o büyük yatırım planları var. Bunlar geleceği kurtarmak için önemli adımlar değil mi sence de?
Kesinlikle. Uzun vadeli bakınca bu yatırımlar şirketin rekabet gücü için, modernizasyon için, belki daha karlı ürünlere yönelmek için kritik olabilir. Geleceğe yatırım bunlar.
Peki bu yatırımlar sence doğru zamanlama mı? Yani strateji doğru olsa bile zamanlama. Bu arada bu yatırımlar hakkındaki görüşlerinizi de merak ediyoruz. Videoyu beğenip abone olarak tartışmaya katılmayı unutmayın.
İşte burada işin diğer boyutu devreye giriyor. Bu devasa yatırımların çok net bir kısa ve orta vadeli sonucu var. Nakit ihtiyacı.
Yani para lazım.
Aynen. Şirket elde ettiği karı veya kasadaki nakdi temettü olarak dağıtmak yerine bu büyük projelere ayırmak zorunda kalabilir. Nakiti içeride tutma eğilimi gösterebilir.
Yani diyorsun ki 2024'te şirket kar açıklasa bile,
Evet, kar görsek bile bilançoda yönetim kurulu bu sene karı dağıtmayalım, yatırımlarımıza odaklanalım diyebilir. Özellikle küresel belirsizlik varken ve bu kadar büyük harcama planı varken ihtiyatlı davranmak isteyebilirler.
bu durumda 2025 için o beklenen temettü sürprizi.
Bana biraz fazla iyimserlik gibi geliyor açıkçası. Yani 2025'te sansasyonel bir temettü beklemek mevcut koşullarda pek gerçekçi olmayabilir.
Anladım. O zaman belki de Ereğli'ye yaklaşımı değiştirmek lazım. Kısa vadeli temettü hayali yerine
Belki de daha çok uzun vadeli bir değer yatırımı olarak bakmak gerekiyor. Demir çelik piyasalarındaki o döngünün tekrar yukarı dönmesini beklemek. Hani o meşhur söz vardır ya, sabreden derviş misali.
taşına dönebilir yatırımcı.
Tam olarak öyle. Ama burada da akıllara şu kritik soru takılıyor tabii. Küresel ekonomideki bu belirsizlik sürerken ve şirket bu kadar büyük yatırımlara odaklanmışken, Ereğli için bahsettiğimiz o uzun vade gerçekten ne kadar uzun bir vade demek?
Çok doğru bir soru.
Ve demir çelik fiyatlarında olası bir dönüş yaşansa bile bu devasa yatırım harcamalarının yükünü ne ölçüde ve ne kadar sürede hafifletebilir? İşte asıl düşünmemiz gereken nokta belki de bu.